Herkese merhabalar, ben Ayten Hoca. Bugünkü dersimizde gaz yasalarından bahsedeceğiz. Açıklama kısmına yine P D F linkimizi bıraktık. Notlarınızı alarak bizi dinlerseniz çok daha verimli bir ders olacaktır. Arkadaşlar, gaz yasalarının derdi aslında ideal gaz denklemini bulmak. Bilim adamları bunun için uğraşmış. Ama biz dedik ki hazırı var zaten, uğraşmayalım. Önce ideal gaz denklemini anlatalım dedik. Ve ikinci dersimizde ideal gaz denklemini anlatıp örneklerimizi çözdük. Şimdi ideal gaz denklemini kullanarak yasaları inanılmaz kolay bir şekilde halledeceğiz. Endişelenmeye gerek yok, kaygıya gerek yok. Evet, ideal gaz denklemini bir hatırlayalım. Buradaki P neydi? Basınç. Birimi ne olmak zorundaydı? Atmosfer. Birimler önemli. Kafamıza göre birim kullanamıyoruz. V hacim. Birimi ne olmak zorunda? Litre. Devam. N mol sayısı. Devam. R gaz sabiti. Arkadaşlar gaz sabiti önemli. Değeri sıfır nokta sıfır seksen iki ya da yirmi iki nokta dört bölü iki yüz yetmiş üçtü. Ne zaman hangisini alacağım? T'ye bakarak karar vereceğiz arkadaşlar. T'miz mutlak sıcaklık demek. Hemen yazdık. Mutlak sıcaklıktan kastım ne? Kelvin. Kelvin dereceye nasıl geçiyoruz? Santigrat derece artı iki yüz yetmiş üç diyerek geçiyoruz. Ve unutmayın, gazlarda başka bir sıcaklık birimi kesinlikle kullanamayız. Hemen şöyle bir yasalara bakış atalım. Arkadaşlar odaklanmanız yeterli. Çok uğraştıracak bir şey yok burada. Birinci bilim adamımız Boyle. Boyle nasıl bir çalışma yapmış? Hacim ile basınç arasındaki ilişkiyi anlamaya çalışmış. Bu ilişkiyi anlama esnasında güzel arkadaşım mol sayısıyla sıcaklığı sabit tutmuş. Önemli. Charles hacim ile sıcaklık arasındaki ilişkiyi anlamaya çalışmış. Bunun çalışmasını yaparken basınç ve mol sayısını sabit tutmuş. Gay-Lussac basınç ile sıcaklık arasındaki ilişkiyi anlamaya çalışırken hacim ve mol sayısını sabit tutmuş. Avogadro yasası hacim ile mol sayısı arasındaki ilişkiyi anlamaya çalışırken basınç ile sıcaklığı sabit tutmuş. Güzel arkadaşım, bizden istenen bir, yasaların isimlerini bileceğiz. İki, bu yasa neyi ispatlamaya çalışmış? Bunu da bilmek zorundayız. Yani Boyle şunu söylemelisiniz. Basınç ve hacim arasındaki bağlantıyı anlamaya çalışmıştır. Avogadro hacim ile mol sayısı arasındaki ilişkiyi anlamaya çalışmıştır. Charles hacim ile sıcaklık arasındaki ilişkiyi anlamaya çalışmıştır demek zorundasınız. Peki hocam ben bunları nasıl ilişkilendireceğim? Çok zor değil mi? Hepsi zaten birbirine benzemiyor mu? Küçücük bir tekerlemeyle arkadaşlar bu iş bitecek. Odaklan. Çok basit. Böyle param var Cavit, gel patates avni diyorsunuz, bu iş bitiyor.
Ne demek istiyoruz? Hemen bir bakalım. Böyle derken Boyle'u kastediyoruz arkadaşlar. Param var derken P ve V'yi kastediyoruz. Zaten Boyle ne yapmıştı? Basınç ve hacim arasındaki ilişkiyi anlamaya çalışmamış mıydı? Devam. Cavit'in C'si Charles'ı kasteder. Peki Charles ne yapmıştı? Hacim ile sıcaklık arasındaki ilişkiyi anlamaya çalışmıştı. Gel derken Gay-Lussac'ı kastediyoruz. Peki bu arkadaş ne yapmıştı? Basınç ile sıcaklık arasındaki ilişkiyi anlamaya çalışmıştı. Avni'nin A'sı Avogadro'yu öğretir. Avogadro. Peki ne yaptı bu Avogadro denilen arkadaş? Hacim ile mol sayısı arasındaki ilişkiyi anlamaya çalıştı. Evet, yasalar böyle. Böyle param var Cavit, gel patates Avni dedik ve bağlantıyı kurduk. Peki ayrıntısı nedir derseniz ona geçmeden önce küçücük bir şey göstermek istiyorum. Arkadaşlar, gaz yasaları ile uğraşan bilim adamlarının tamamı gazın bulunduğu kabın içerisinde ya sıcaklığı değiştirmiş, ya molü değiştirmiş, ya işte hacmi değiştirmiş, bir şeyi muhakkak değiştirmiş. Dolayısıyla iki durum söz konusu. Bir, değişikliği yapmadan önceki durum, bir de değişikliği yaptıktan sonraki durum ve iki tarafı birbiriyle karşılaştırarak sonuçları görmeye çalışmış. Şimdi biz ideal gaz denklemini bir karşılaştırma denklemine dönüştürelim ve yasaların kurallarını çok daha rahat bir şekilde bulalım. Ne yapıyoruz? İdeal gaz denklemini birlikte bir yazalım. P V N R T. Karşılaştırmak için R'yi çekelim arkadaşlar. Çünkü R Rydberg sabiti, yani gaz sabitidir ve hiçbir zaman değişmez. Sabit. R'yi çekecek olursak, yani R'yi yalnız bırakacak olursak lütfen dikkat et. P V bölü molü diğer tarafa attım paydaya. Sıcaklığı diğer tarafa attım paydaya. Geri kaldı P V çarpımı bölü N T çarpımı. Şimdi iki durum söz konusu dedik. O zaman birinci durumun R'si, birinci durumdaki basınç, birinci durumdaki hacim, birinci durumdaki mol sayısı, birinci durumdaki sıcaklık. Aynı R ikinci durum içinde geçerli. E orada da ikinci durumdaki basınç, ikinci durumdaki hacim, ikinci durumdaki mol ve ikinci durumdaki sıcaklık olacak. E R hiçbir zaman değişmeyeceğine göre R bir ile R iki birbirine eşit. Bakın ne oldu bizim P V N R T'miz. Birinci durumdaki basınç hacim çarpımı bölü N T çarpımı eşit olmak zorunda. İkinci durumdaki basınç hacim çarpımı bölü N iki T iki çarpımını arkadaşlar. Bu formüle biz bileşik gaz denklemi diyoruz.
Hemen yazdık. Ve bir daha söylüyorum. Bu denklemi ne zaman kullanıyoruz? Gazın bulunduğu kapta iki durum söz konusuysa, hemen yazdım, söz konusu. Ya da kapta reaksiyon varsa. Evet arkadaşlar. Şimdi yasaları anlamaya hazırız. Odaklan. Boyle yasasıyla başlıyoruz güzel arkadaşım. Şimdi Boyle ne yapmış? Basınç ile hacim arasındaki ilişkiyi anlamaya çalışmış. Hangi formülden? P V N R T'den. Daha bulmadılar ama biz bulmuşlar gibi düşünüyoruz. Basınç ile hacim arasındaki ilişkiyi anlamaya çalışırken lütfen dikkat et, diğerlerini yani mol sayısını ve T'yi sabit tutmuş. R zaten sabitti. Ne kaldı geri? P V çarpımı koca bir sabite eşit oldu artık. Bu ne anlama gelir? Birlikte matematiksel olarak düşünüyoruz. Hacmi istediğin kadar artır. Basınç hacim çarpımı hiçbir zaman değişmeyecekse basınç bu durumda ne yapacaktır? Azalmak zorundadır. Çünkü çarpımları değişmeyecek. Birisi artarken diğeri azalıyorsa basınç ile hacim o zaman ters orantılıdır. İle hacim ters orantılıdır. Güzel. Peki ne yaptı da bunu gördü? Boyle'un gördüğü şey bu oldu arkadaşlar. Basınç ile hacim ters orantılı. Şimdi deneyini birlikte anlayalım. Hemen ekranın sol tarafına odaklan. Bu düzeneğin içerisinde X gazımız var. Manometrenin hacmi V, sıcaklığı T ve bu gazın mol sayısı N mol. U borusunda yine civamız var. U borusunun kapalı ucu kapalı, boş. Bakın burası. Ve civa seviyesi farkı, manometreleri anlattık biliyorsunuz. Burası H santimetre olsun. Direkt olarak X gazının basıncına eşit. Yani H santimetre civa. Boyle bunu not aldı. Ve dedi ki bu basınçta benim gazımın hacmi V litre. Peki ne yaptı? Bakın bu manometreye ikinci bir kap daha bağlamış. Bu kabın hacmi de arkadaşlar yine demiş ki V olsun. Aynı ortamda oldukları için sıcaklıkları zaten T ve burası başlangıçta boş. Aradaki musluğu açtığı zaman X gazı direkt olarak dağılmaya başlamayacak mıdır? Evet, dağılacaktır. Ve gazların genel özelliğinde kural şu değil miydi? Bulunduğu kaba homojen olarak dağılır. X gazı her yere dağıldı. Bu arada Boyle'un gözü nerede? Manometrede. Manometrenin sağ tarafındaki boruda civanın aşağıya doğru düştüğünü, lütfen odaklan. Sol taraftaki boruda ise civanın yükseldiğini fark ediyor. Yani olay şöyle bir şey oluyor. Hemen bir U borusu çizelim.
Şöyle arkadaşlar. Tabii dijital ortam kadar şık olmayabilir. İdare edeceğiz artık. U borusunun sol tarafında civa yükseldi dedik. Sağ tarafta düştü dedik ama seviye eşitlenemez. Çünkü içeride gaz varsa muhakkak basınç olacaktır. Biraz düştü. Peki bu düşmenin nerede sabitlendiğini gördü. Arkadaşlar bir baktı. Buradaki yükseklik H bölü iki oldu. Dedi ki benim ikinci bir durumum var. Bu birinci durum. İkinci durumda basıncım H bölü iki santimetre. Burası santimetre. Neden böyle oldu? Çünkü benim birinci durumdaki hacmim V idi. Ben ikinci durumda hacmi ne yaptım? iki V yaptım. Ve Boyle yorum yaptı. Hacmi ben V'den iki V'ye çıkartınca, yani iki kat artırınca basınç da H'tan H bölü ikiye düştü. Yani yarıya düştü. Demek ki ikisi birbiriyle ters orantılı dedi arkadaşlar. Bakın bir kere daha bizim ideal gaz denkleminden gördüğümüz yasa ortaya çıkmış oldu. Peki Boyle burada nasıl bir formül buldu derseniz tekrar odaklanıyorsunuz. Yukarıda bileşik gaz denklemimizi çıkartmıştık. Yani gazın bulunduğu kapta birinci ve ikinci durum varsa demiştik ki R'yi çekelim. E çektik. R'yi çektik. Birinci durumdaki basınç hacim çarpımı bölü birinci durumdaki mol sıcaklık çarpımı eşit olmak zorunda. İkinci durumdaki basınç hacim çarpımı bölü mol sıcaklık çarpımına dedik. Şimdi Boyle molle değişiklik yaptı mı? Yapmadı. Sıcaklıkla ilgili bir değişiklik yaptı mı? Yapmadı. Demek ki mol sıcaklık çarpımları iki tarafta birbirine eşit olduğu için paydadaki bu değerleri attık. Geri ne kaldı arkadaşlar? Odaklan. Birinci durumdaki basınç hacim çarpımı ikinci durumdaki basınç hacim çarpımına eşittir dedi Boyle. Ve neden eşit? Çünkü bu R'ye eşit arkadaşlar. Boyle'un formülü de bu. Yeni bir formül değil. Nereden türedi? P V N R T'den türedi arkadaşlar. Dikkat! Burada önemli olan kesinlikle ve kesinlikle grafik yorumları. Birlikte grafikleri yorumlayacağız. Çok dikkatli odaklan güzel arkadaşım. Şimdi Boyle dedi ki basınç ile hacim ters orantılı. Bir kere daha görelim. Görmekte fayda var. Hepsini P V N R T'den çıkartıyoruz. Nasıl çıkarttık? Sabit olan değerleri attık arkadaşlar. Basınç ile hacim arasındaki ilişkiyi kurduysa diğer değerler, yani mol sabittir, T sabittir, R zaten sabittir. Bu durumda P V çarpımı sabit geldi dedik ve düşünüyoruz tekrar.
Çarpımın sabit olabilmesi için hacmi ne kadar artırırsan artır, basınç aynı oranda azalması gerekiyor dedik. Bu şu demektir. Hacmin x ekseninde olduğunu lütfen görün. En küçük olduğu noktada ters orantılı olduğu için basınç en büyük olacaktır. Y ekseninde en büyük noktayı beğendim ve ikisini kesiştirdim. Şimdi tersini düşünüyorum. Hacmin en büyük olduğu noktayı buldum. Demek ki basınç en küçük olacaktır. Basıncın en küçük olduğu noktayı buldum ve ikisini kesiştirdim. Ve bu noktaları, yani kesişimleri birleştirdim. Ters orantı grafiği geldi arkadaşlar. Bu grafik bana neyi öğretir? Birisi artarken diğeri azalır. Bana bu grafiği çizip verecekler ve doğru mudur diye soracaklar. Ben ne yapacağım? Odaklanıyorum. Bu grafikte kendime hacimden bir nokta beğeneceğim. Yani x ekseninden bir nokta beğeneceğim. Oraya bir değer verelim, bir. Sonra gideceğim grafiğe dokunacağım arkadaşlar. Grafiğe dokunduğum noktadan basıncı göreceğim. E, gördüm. Basınca bir değer verelim. O da bir olsun. Sonra diyeceğim ki ben hacmi birazcık artırayım. bir değil de iki yapayım. Yaptım. Sonra gideceğim grafiğe dokunacağım. Sonra dokunduğum noktadaki basınç değerini göreceğim. Bir bakacağım birden daha küçük bir değer. Yani azaldı. Hacim artarken basınç değeri ne yaptı? Azaldı. Ters orantı. Demek ki dediğimiz doğru diyeceğiz arkadaşlar. Hemen ikinci grafiğe bakıyoruz. İkinci grafikte P V çarpımı var. Zaten P V çarpımı sabit. Yani y eksenindeki P V değeri için kendime bir nokta beğeneceğim. Y ekseninden bir noktayı beğendim. Ve bu nokta hep burada kalacak, değişmeyecek, sabit. Çizdim. Sen hacmi ne kadar artırırsan artır. Hemen P V N R T'yi sabit dedim. Hacmi ne kadar artırırsan artır. Basınç aynı oranda azalacağı için grafik sabitte kalacak. Şimdi buranın püf noktası. Ben bu grafiği gidip y eksenine bağlayabilir miyim? Şimdi düşünüyorum. Y eksenine bağladım. P V değeri için bir değer buldum. Atıyorum A değerini buldum. Ya da siz buraya rakam da verebilirsiniz. Mesela üç buldunuz. Peki P V değeri üç iken sizin x eksenindeki hacim değeriniz kaç? Arkadaşlar burada hacim sıfırdır. Oysa P V çarpımında gidip sıfır yazsanız sizin üç bulma ihtimaliniz var mı? Yok. Demek ki grafiği arkadaşlar gidip y eksenine ne yapmayacaksınız? Bağlamayacaksınız güzel arkadaşım. Grafik Nereden başlayacak? P V'ye bir değer vereceksiniz. O değere karşılık bir hacim değeri vereceksiniz. Ve tam da o noktadan başlatacağınız bir grafik olacak ve sabit grafiği olacak. Aynı durum P V basınç durum, e, grafiği için de geçerli. P V değeriniz sabit, bir değer, bir nokta beğendiniz. Gideceksiniz, ona ait bir basınç değeri bulacaksınız ve o noktadan itibaren sabit grafiği çizeceksiniz. on beş litre hacimdeki bir miktar neon gazının basıncı on dokuz santimetre civa iken yazalım arkadaşlar. Hacmim on beş litre. Basıncım on dokuz santimetre civa. Yazıyorum bakın hepsini düzgünce. Aynı sıcaklıkta dediğine göre T sabit. Hacim, ha, bakın ikinci bir hacimden bahsetti. O zaman birinci hacme V bir diyelim, ikinci hacme V iki diyelim ve hacmin üç litre olduğunu söyledi. Devam. Son basınç, e, birinci basınç vardı zaten. Demek ki ikinci bir basınç daha var, ona P iki diyelim ve soruyor. Bilmiyoruz, soru işareti ama biriminin ne olmasını istiyor? Atmosfer. Dikkat. E peki mol yok. Arkadaşlar unutma. Soruların içerisinde, gaz sorularının içerisinde bahsedilmeyen değer her zaman sabittir. Bahsedilmeyen değer her zaman sabittir. Şimdi ne oldu bakın. Birinci hacim var, ikinci hacim var. Birinci basınç var, ikinci basınç var. Beni nereye yönlendirdi? Beni karşılaştırma denklemine yönlendirdi. Yani bileşik gaz denklemine. Hemen yazdım. Ve diyorum ki buradaki sabit olanları bir atalım. Sıcaklık değişmedi, sabit. Mol değişmedi, sabit. Geri ne kaldı arkadaşım? P bir V bir çarpımı eşit oldu P iki V iki çarpımına. Peki birimlere dikkat et. Birimlere. Hacim birimleri aynı. Güzel. Peki basınç birimleri aynı mı? Değil. on dokuz santimetreden kurtulup atmosfere geçmek zorundasın. Aynı birim olması gerekiyor. Geçelim. Bir atmosfer kaç santimetre civaydı? yetmiş altı santimetre civaydı. İster orantı kur. Yani on dokuz santimetre kaç atmosfer deyip içler dışlar yap. Hemen yapıp buradan sıfır nokta yirmi beş olduğunu görebilirsiniz. Ya da benim ikinci derste öğrettiğim yöntemi kullan. yetmiş altının yarısı otuz sekiz. otuz sekizin yarısı on dokuz. yetmiş altı bire eşitti. birin yarısı sıfır virgül beş. O zaman otuz sekiz sıfır virgül beşe eşit. on dokuz da sıfır nokta yirmi beşe eşit demiştik. Benim demek ki basıncım buradan sıfır nokta yirmi beş A T M gelecek diyebilirsiniz. Gidiyorum formülde yerime yazıyorum. Birinci basıncım sıfır nokta yirmi beş. Birinci hacmim on beş. İkinci basıncımı bilmiyorum. İkinci hacmimin üç litre olduğunu biliyorum. Eşitliğin iki tarafında çarpım durumundaki sayılar birbiriyle sadeleşebilir. Yani on beşte üçü sadeleştirebilirim.
üçe böldüm. bir kaldı. on beşi üçe böldüm. beş kaldı. beş ile sıfır nokta yirmi beşi çarptım. bir nokta yirmi beş A T M geldi arkadaşım. İkinci basıncım. Bakın çok kolay oldu. Karşılaştırma denklemiyle bütün soruları rahatlıkla ne yapabiliriz? Halledebiliriz. Hemen ikinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuzda basınç hacim grafiği verilmiş. Sıcaklığın sıfır santigrat derece olduğu söylenmiş. sıfır santigrat derece. Bu iki yüz yetmiş üç Kelvin'dir. Sıcaklığı kesinlikle çevirin. Hiç beklemeyin arkadaşlar. Molümün sıfır nokta iki mol olduğu verilmiş. Peki grafiğe bakıyorum. A ve B değerlerini soruyor. B değerini gördüm. A değerini de gördüm. Peki A değeri için ne? Hacim değeri arkadaşlar. A hacminde grafiğe gittim, dokundum. Basıncımın kaç olduğunu gördüm. iki. Hacim A litre iken basıncımın iki A T M olduğunu gördüm. Bakın lütfen odaklan. Sıcaklık belli, mol belli, V yok arıyoruz. Basınç belli. O zaman P V N R T'ye giderim. Hemen yerine yazıyorum. Basıncım iki, hacmimi bilmiyorum. Molüm sıfır iki. R'yi ne alsak? yirmi iki nokta dört bölü iki yüz yetmiş üç alsak iki yüz yetmiş üçler birbirini otomatik olarak ne yapacaktır? Götürecektir. Şimdi odaklan. Şu sıfır ikiyi şöyle yazsak olur mu? iki bölü on şeklinde bence olur. Ne kaldı burada? yirmi iki nokta dört kaldı. Bu iki ile bu iki birbirini götürdü. V değerim yirmi iki nokta dördün ona bölünmüş hali. Yani iki nokta yirmi dört litre geldi ve V değerim neydi? A. B değeri için ne yapacağız? Hemen B değerine dokunduk. Grafiğe gittik, değdik. Sonra gittik hacmimi gördük. B değerim basınç. Arkadaşlar B A T M. Bu basınca karşılık gelecek hacmin on bir nokta iki litre olduğunu gördük. Mol hala sıfır nokta iki mol. T hala iki yüz yetmiş üç Kelvin. Yine P V N R T'yi yapabilirsiniz aslında. Bir, ama ikinci bir yolu daha var. O birazdan göstereceğiz. Hemen yerine yazalım. Basıncı bilmiyorum B. Hacmi biliyorum on bir nokta iki. N'i biliyorum sıfır nokta iki. R'yi biliyorum yirmi iki nokta dört bölü iki yüz yetmiş üç. T'yi zaten biliyorum iki yüz yetmiş üç. iki yüz yetmiş üçler yine birbirini götürdü. on bir nokta iki ile yirmi iki nokta dört arasındaki oranı gördüm. on bir nokta iki yirmi iki nokta dört sadeleşti. Burada bir iki kaldı. B değerim o zaman sıfır iki çarpı ikiden sıfır dört ne geldi arkadaşlar? A T M geldi. Peki ikinci yol dediğim ne?
Boyle yasasından bu tarafla bu tarafı ne yapabilirim? Karşılaştırabilirim arkadaşlar. Karşılaştırma denklemim P bir V bir N bir T bir, P iki V iki N iki T iki. Birinci durumda her veri hazır. Bakın bulduk. A değeri hacmim belli. Molüm belli. Sıcaklığım belli. E, basınç zaten belli. O zaman birinci durumdaki veriler hazır olduğu için yerine yazarım. Ama mol, sıcaklık zaten değişmedi. Onları bir atalım. Birinci durumdaki basıncım iki A T M. Hacmim iki nokta yirmi dört yerine yazdım. Basıncım ikinci durumda lütfen gör B bilmiyorum. Hacmim ise kaç buradan? on bir nokta iki. Şu yirmi iki nokta iki nokta yirmi dördü yirmi iki nokta dört bölü on diye yazabilirim. O zaman burada kaç kalır? Lütfen dikkat edin. Şöyle yukarıya kaydırmak istiyorum. Söylediğimi hemen ifade ettim. yirmi iki nokta dört bölü on şeklinde yazdım. B çarpı on bir nokta iki duruyor. Bununla bunu sadeleştirdim. Burada iki kaldı. Hemen yukarıda bir iki. iki ile ikiyi çarptım. dört. dördü ona böldüm. sıfır dört. Zaten yukarıda da sıfır dört bulmuştuk. Arkadaşlar bir sürü yoldan halledebilirsiniz. Yeter ki olayın farkında olun. Evet, bu dersimizde bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde Charles yasası ile devam edeceğiz. Not aldınız. Notlarınızı tekrar etmeyi unutmayın. Bizi takip edin. Arkadaşlarınıza tavsiye edin. Videolarımızın devamı için takipleriniz çok önemli arkadaşlar. Herkese başarılar diliyorum.